Bu gerçekten doğru mu? Aslında ki o görselde tamamen yanlış bir görüntü. Bir kürdan o kadar hızlı gidemez. O kadar narin bir şekilde kullanılarak hızlı bir şekilde gidip istikamet noktasına zarar veremez. Kürdanı sivri bir şekilde düz atma çalışmaları boşa gider. Ve tabii ki de Photoshop olduğunu elbet anlarlar. Şimdi de bir deneme yapacağız. Gördüğünüz gibi olmadı. Ne kadar tecrübeli olursanız olun, şu kadarcık bir şeyle bile bir kağıdı delemezsiniz. Ama güçlü bir denemeyle bir kağıdı delebilirsiniz. Bilimde kalın, sağlıklı kalın. Allah'a yakın, bana abone kalın.